Herkese merhaba. Ee, biz bu videoda Wayanad'dan yola çıktık. Artık Ooty bölgesine geçiyoruz. Normalde Kerala'nın güney bölgesi, güney tarafında yaşıyor benim eşimin ailesi Kollam'da. Güney bölgesi yaz mevsiminde çok sıcak oluyor. Ama mesela üst tarafta Wayanad gibi yerler biraz daha serin. O yüzden insanlar genelde kuzeye gezmeye gidiyorlar. Özellikle Ooty gibi yerlere. Çünkü Ooty iki bin beş yüz metre rakıma sahip. Deniz seviyesinden iki bin beş yüz metre yükseklikte. En düşük sıcaklık sıfır derece, en yüksek sıcaklık yirmi sekiz dereceye kadar çıkıyor. Yani tam gerçekten gezmelik bir bölge. Ama geceleri serin oluyor tabii ki. Gündüzleri biraz daha sıcak. E, tam bir bahar havası var Ooty'de. Ooty'de çok fazla Kerala plakalı araç var. Çünkü Kerala'daki insanlar Ooty'ye hep gezmeye gidiyor. Özellikle balayı gibi şeyler için de gidiyorlar. Ooty'deki en önemli yerlerden biri bin sekiz yüz kırk sekiz yılında açılmış olan botanik bahçesi. E, bunun yanında yapay bir göl var. Orada botlara binip gezinti yapılabiliyor. Gül bahçesi bulunuyor ve çay fabrikası bulunuyor ve bunun gibi daha birçok gezilecek yerler var. Ama bizim çok fazla vaktimiz olmadığı için biz sadece botanik bahçesine gidebildik. Botanik bahçesi videomuzu bir sonraki videoda izleyebilirsiniz. Bu videoda size Ooty'ye gittiğimiz yolları gösteriyoruz. Çünkü biz Ooty'ye gece gittik, aslında birçok yeri çekemedik. Ee, Ooty'deki yolları ve otelimizi bu videoda izleyebilirsiniz. Hindistan'ın güney bölgelerinde özellikle yol kenarlarında sürekli satıcılar bulunuyor. Bu da bir Hindistan cevizi satıcısı. İnsanlar bu şekilde bir tanesi aşağı yukarı dört liraya ham olan Hindistan cevizlerinden alıyorlar. Adam bunu kesiyor oradaki satıcılar. Bir delik açıyor ve içine bir pipet koyarak insanlara veriyor ve bu şekilde içindeki suyu içiyoruz. E, aynı zamanda içindeki beyaz kısmını da kesip yiyebiliyoruz. Evet, biz dün akşam Ooty'ye vardık. Ooty'ye vardıktan sonra bir otele geldik. Otelin bahçesi girişi bu şekilde. Bu şekilde giriş katları, merdivenlerimiz. Yukarı doğru çıktığımızda böyle suite şeklinde odalar var. Bu bölümde mesela üç tane oda bulunuyor. Bu tarz mutfak koymuşlar buraya. Biz bu odada kaldık. Odaları şöyle biraz göstereyim istedim. Odalar gayet normal. Su ısıtma sistemi var. Normalde Hindistan'da banyolarda su ısıtma sistemi yok. Direkt güneş ışığıyla ısınan sular veya direkt soğuk musluk sularıyla banyo yapıyorlar. Ee, burada banyoda sıcak su sistemi vardı.
Lakin gene de ne bileyim bence bir doğalgaz kadar rahat değil yani. O şekilde. Her seferinde böyle bir kova bulunuyor. Kovayla denek mesela banyo yapıyorlar burada çok fazla. Öyle bir alışkanlık var. Bu da odamız bu şekilde. Balkonu var. Şöyle göstereyim hemen. Burası otelimizin balkonu. Normalde çok daha manzaralı yerler var da biz zaten çok geç geldik. O yüzden öyle hani çok para harcama <laughs> gereği duymadık açıkçası. Sadece uyuyacağımız bir yer bizim için. Ee, biz buraya... Then how much there was here?
One one room is uh, one fifty dirham.
Ee, bir oda yüz elli liraymış bir geceliği. Bu şekilde kettle da vardı. Sıcak su, içme suyu da koymuşlar. Her şey vardı. Sabah kahvaltı da dahildi. yüz elli lira verdik. Televizyon da vardı burada. Kahvaltıda gene Hint kahvaltısı. Ee, bir pirinçli yemek var. İdili vardı. Ee, bir de upma diye bir yemek var. Bir de birkaç kari vardı. Bir de sütlü çay her zamanki gibi. Normalde e, Türkiye'de biliyorsunuz biz yerler laminat veya e, döşeme tahtası şeklinde döşemeler yapıyoruz. E, yan, yani ahşap oluyor döşemeler. O yüzden biraz da sıcak tutuyor. Ama burası Hindistan genelinde olduğu gibi mesela Kerala'da falan böyle ama e, burada bu tarz karolardan yapmışlar. Buz gibi. Çok soğuk. Gerçekten. Bir de burası şey hani Ooty çok soğuk bir bölge. Hatta önceden burada kar yağdı bile olurmuş buranın dağlarına beş on sene öncesine kadar. Ama çok soğuk. Gerçekten soğuk. Ee, bir de şey de var aslında. Gece ısıtıcı al al alma şansımız vardı. Isıtıcı alırsak ekstra bir elli liralık bir ücret ödüyorduk. Biz gerek görmedik ama gene soğuktu aslında. Alsaymışız da olurmuş. Bu da otelimizin dıştan görüntüsü.